Ve mutlaka ayakta saç taramasınlar.
Yani. Ah, yeni bir şey daha.
Bak bu çok önemlidir.
Neden?
Şimdi bunun ben bir bilimsel açıklamasını yapacağım. Bir de bunun manevi anlamı vardır. Ayakta saç taradığın zaman, şimdi genellikle saç tararken kadınlar önden aşağı doğru tarar.
Hı hı.
Tamam mı? Bütün negatif olan, bugün bütün negatif olan şeyler eğer ayakta olduğu zaman, saç tarandığı zaman o vücuttaki aurayı yırtabiliyor. Bunu niye yapabiliyor? İnsan vücudundaki negatif boşalım sağlarken kişi ayaktaysa enerji fonksiyonu hareketliliği devam ettiği için, hızlı devam ettiği için o fonksiyonu yavaşlatmak gerekiyor oturarak. Nasıl olacak?
Allah Allah.
Yoga yapıyoruz değil mi mesela?
Evet.
Yoga yaparken kalça üstü oturup meditasyon yapıyor insanlar. Niye? Enerji akışın dengeli olması için. Oturma enerji akışını dengeler. Hatta daha ileri gideceğim. Resulullah Efendimiz ne diyor? Öfkeliyseniz diyor, ayaktaysanız oturun. Çünkü öfke yine enerjiyi arttırır, amigdalayı kuvvetlendirir.
Hmm. Hı hı.
Yürüyorsanız koşun, koşuyorsanız durun. Bunun da bilimsel açıklaması, bizim koku reseptörlerimiz var ya, bizim rahim bölgemizde, kadınlarda rahim, erkeklerde sakral bölgede bulunan o koku reseptörleri ayaktayken salınım, yani dışarıdaki salınımı hızlandırıyor.
Hı hı.
Oturduğun zaman devreye giriyor. Devreye girmeye başladığı zaman artık sen senin negatif olan boşalımı direkt yer çekiyor. Yani manyetik alan çekiyor. Eğer sen oturarak saçlamadığın zaman o negatif ve manyetik alan çekmiyor. O negatif sana dönmeye devam ediyor. Bu bilimsel bir araştırma. Bilgin olsun. Bu şekilde yapanlar da e, genellikle uyku problemi ve e, tıbbi olarak da bir takım rahatsızlığın uzamasına sebep olduğu tespit ediliyor. Çok eskide bakın, babaannelerimiz bize ne vardı? Oturdu koltuğa, bizi oturtturdu önüne, saçını öyle tarardı.
Otur. Evet. Evet. Evet.
Aslında bu bizim örf ve adet dediğimiz birçok şeyler, bilimsel makaleler yazılıyor bunlarla ilgili şu an ve bunlar sünnet harekettir.